Kendisi gelip belki elimi öperse neden olmasın.
Modacı Kemal Doğulu, oyuncu kardeşi Kadir Doğulu ile küs olduklarını yineledi. Gelip elimi öpsün barışalım dedi.
Vallahi bu el böyle bekliyor. Ben elimi ortaya koydum. İsteyen alır öper başına koyar, isteyen bırakır kaçar. Dolayısıyla keyfi bilir.
Kardeşim Kadir Doğulu'yu ben adam ettim.
Ben tabii ki büyük ve abisi olarak ve onu adam etmiş adam olarak elimi öpmesini bekliyorum. Açık ve net söylüyorum. Bu kadar net.
Onur Seyit Yaran'ın ablası sosyal medya hesabından paylaştığı videolarda kardeşi hakkında şoke eden iddialarda bulunmuştu.
Sürekli bize psikolojik tacizde bulunuyor.
Ardından bir açıklama daha yapmıştı.
Sanırım ben kardeşimin bu kadar ünlü olduğunun farkında da değilmişim.
Umut Akyürek'in kardeşi Berat Akyürek kendisinin çıktığı kulüpte sahneye çıkmak için ablasının ayağını kaydırdığını iddia etmişti. Ki hepsi bu kadar mı? Tabii ki hayır. Yavuz Bingöl ve Bülent Serttaş kardeşleriyle kavgalılar ve yıllardır görüşmüyorlar.
Peki siz de diyorsunuz ki kardeşime bugünlere gelmesinde, evlenmesinde, yuva kurmasında, ayaklarının üzerinde durmasında hep ben maddi manevi destek oldum diyorsun.
Aynen doğrudur. Allah'ıma hamdolsun gene iyi durumu. Benim herhangi bir şeye ihtiyacım yok.
Aras Bulut İynemli, Orçun İynemli'nin arası da limoni. Hadise uzun bir süre ablası Hülya Açıkgöz'le kavgalıydı. Ancak buzlar geçen yıl eridi.
Ayşe, ünlüyse kişi kardeşiyle ilgili de böyle bir sıkıntı yaşıyorsa ne yapmalı?
Ki medyaya düşmemeli her şeyden önce.
Evet, ama medyaya düşürenler dertli kardeşler oluyor.
<laughs> Çok dikkatli yönetmeli. İşte orada da zaten bence bir psikolojik bir şey yapalım. Orada bir sabotaj var yani farkındaysan. Zaten neden iki kardeşin arası sebepsiz açılsın? Ortada iki kardeş arasındaki bir husumet ya da anlaşamamazlık var. Bunu kameraların önüne taşımaya çalışmak oradaki niyeti gösteriyor zaten.
Birinin diğerini sabote etmesi diyorsun yani kardeş de olsa orada da yine o zaman devreye para giriyor, kıskanç.
Evet, aynen. Bir öc almak yok mu sizce? İntikam almak tabii ki.
Tabii ki öc alıyor. Tabii.
Yani oradaki kardeşinin, ünlü olan kardeşinin ününü, şanını, şöhretini zarar getirmeye çalışıyor.
Yerle bir etmek için. Tabii.
Bir sorunu varsa telefon açarsın, gel konuşalım dersin. Biz de bir sürü şeyler yaşıyoruz hayatımızda, hiç kimseye düşmüyor.
Tabii ki.
Burada yani böyle bir şey yapıyorsam ben tabii ki çok iyi niyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Herkes eline story alıp şey mi, kayıt mı yapıyor? Evet. Ya kardeşinden para alamıyor, ya kardeşinden destek göremiyor, sıkıntı.
Evet, klasik olan şeyler.
Yani Kemal'le Kadir'in arasındaki sıkıntı para kaynaklı değil. Çünkü çok duygusal bir çocuk. İnişleri çıkışları o yüzden oluyor.
Kemal.
Kemal çok duygusal bir çocuk ve kardeşinden sürekli ilgi, sevgi, pohpohlanma bekliyor.
Abi Kadir de pardon kardeşi Kadir de şey daha mesafeli, daha böyle kontrollü, çok.
Aynen öyle.
Acaba şey mi?
Diğerlerinde biraz maddiyat işin içine girdi. Yani para alıp verme, yardım etme falan.
O zaman kan bağı, kıskançlığı, para alışverişin içindeki o sana çok verdim, ben de az, sen de çok.
Doğulular ayrı.
Sahip vermek zorunda mıyım? Tıpkı az önceki.
Bir yerde sonra isyan ediyor ünlü olan kardeş de.
Yani kan bağı bunları değiştirmiyor.
Yani orada tolere
Değişti.
Tam tersine yapıyor bence.
şeyin, evet, evet.
Düşünsene öbür arkadaşın dediğin kişiyle bağları kesebiliyorsun.
Ha, daha da artırıyor.
Ama şimdi burada şey bir sağlıksız bir beslenme durumu varsa, yani sen zenginsin, ünlüsün, bana bakacaksın, beni besleyeceksin, affedersin.
Bakacak.
Eğer kişinin de akıl sağlığı, ki burada birkaç tane örnek vardı. Hani baktığınızda özellikle hanımefendinin çok böyle gözlerinden de mental sağlığının yerinde olmadığını görüyoruz.
Onur Seyit'in. Hı.
Burada gerçekten patolojik vakalardan bahsediyoruz. Akıl sağlığı yerinde olmayan, yani yanlış anlamayın tabii ki, biraz anladığım için söylüyorum.
Hı.
Dolayısıyla bu kişilerin beyanlarını da çok ciddiye almamak lazım. Çünkü arka planda abi kardeş ve kardeşler arasındaki olayın çıkışını bilmiyoruz. O yüzden biz sadece dışarıdan, üzücü tabii ki, keşke olmasa.
Tabii.
Ama işte keşke herkes kendini bilse.
Hı. Onur Seyit ablasının ağır bir depresyon rahatsızlığı geçirdiğini, onu da bir şekilde ifşa etmiş oldu.
Haddini bilsin.
O da ne kadar doğru tabii tartışılır.
Yani zaten bir de beyanat değişti de ben kardeşim bu kadar ünlü olduğunun farkına değildim diye.
Ayşe'cim eline kağıt verdiler kıza, oku dediler tabii ki, yani toparlamak için.
Maalesef.
Peki haberlerimize devam edelim. Şimdi azıcık gülelim mi, ne yapalım, ağlayalım mı? Bu aralar çok ünlü şarkıları ve yorumlar başkaları tarafından da seslendiriliyor. Ve biz bunları bir izliyoruz, ya gülüyoruz ya kızıyoruz. <laughs> Şimdi Hatice Yılmaz Morgül'ü eleştirmişti yaptığı bir yorumla ilgili.
Güldük.
Mert Demir'in şarkısıyla ilgili, Ateşe Düştüm şarkısıyla ilgili. Fakat Demet Akalın'la Ces Molo'nun programında öyle bir yorumda bulundu ki sanki kendi de ateşe düştü. Bir izleyelim.
Bence şarkıyı beğenmediği için tiye almış. Ateşe düştüm evlerde. <laughs> Bence Türk sanat müziği okusun gerçekten.
Nasıl?
Hani o da aldı, evet iyi ama...
Hayır.
Ah, ateşe düştüm ah.
Acaba ateşe düşmek için mi yapıyorlar <laughs> diye düşünmeye başladım.
Güzeldi, güzeldi.
Ay Müge ya.
<laughs> Yani gündeme gelmenin bir yolu da ateşe düşmek, TT olmak, linç olmak yani, değil mi?
Güzeldi. Yani bir sen söylemedin Müge, bir ben.
Tatlı tatlı.
Ben de söylemek istiyorum.
Ayşe sen söyledin mi?
<laughs>
Ayşe söyleyelim. Bence biz bu ateşe düştüğüme şurada bir nokta koyalım.
Ya şöyle güzel bir şarkı.
Evet.
Güzel.
Yeni kuşaktan başarılı bir kere besteci. Şimdi sen onun nasıl icra ettiğine bakmayacaksın.
Hı. Tabii. Kesinlikle.
Bu şarkıyı bu kişi yazmış, kalbinde düşmüş, söylemiş. Tamam, oradan güzel bir nemalanmaya çalışıyorsun, onu da anladık ama uzatmayın artık arkadaşlar. Çünkü biz görüyoruz dışarıdan bence komik gözüküyor.
Kesinlikle.
Ama onlar için işte ne kadar ateşe düşülürse o kadar etkileşim. Ne kadar ateşe düşülürse, şimdi Hatice Bayhan'ı beğenmedi, ateşe düştü mü beğenmedi, onu beğenmedi.
Tabii bu üzücü bir şey tabii.
Severiz biz de Hatice'yi.
Tabii.
Ama Hatice sence bu <laughs> ya da sevgili seyirciler size soruyorum.
Hatice'ye değil, neticeye bak.
Hatice nasıl ateşe düştü Allah aşkına? Sevdiniz mi? Yorumlara lütfen yazın. Beğendin mi sen Ayşe Hatice'nin yorumunu?
Bence sesi biraz hazırlıksız. Çıplak sesle şarkı söyleyebilmek için, hani şu an eğitimim de var biliyorsun.
Evet.
Bir sesini ısıt, ondan sonra söyle.
Ya bu da o kadar zor bir şarkı mı? Şan eğitimim olduğu için soruyorum.
Bilmiyorum.
Bu böyle kendi halinde bir naif ses.
Bu naif sesle söylenecek bir şarkı. Zaten böyle operacı gibi bağırarak, yükselterek söylemene de gerek yok.
Konuşur gibi.
Şarkının sözleri zaten yeterli yani.
Bence en güzel Şahan söylüyor. Hadi bakalım.
Ay gerçekten mi?
Ters köşeyse bu.
Çok tatlısın.
Elimizde var mıydı Şahan?
Hazır var mı Şahan'ı hemen şöyle tekrar bir...
Ne ateşmiş arkadaş.
Ben ama şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Bence Serenay Sarıkaya bu şarkıyı çok iyi söylemez mi arkadaşlar?
Aa,
Zaten Serenay Sarıkaya ile aşkı başlatan ne? Bu şarkı.
bu şarkı.
Evet, evet. Var mı söyledi mi?
Arkada vokal yaptı. Buna back vokal diyorlarmış, geri vokal.
Ama hiç böyle başka şarkıları, arabesk şarkıları yorumluyor, böyle arada storyler falan atıyor ya Serenay. Hiç bunu böyle çıplak sesle söylemedi.
Bence onu çok güzel söyleyecek de. Şarkıya çok şey düştü şu anda. Ateşe düştü
Güzel bir şey
Kesinlikle,
şarkı.
yakaladım.
kesinlikle çok güzel söyler.
<laughs> Bekliyorlardır.
Evet.
Çünkü bu şarkı için stüdyoya çağırıyor onu Mert Demir ve o arada ateşe düşüyorlar işte birlikte.
Düşüyorlar.
<laughs> Peki Şahan, ben en güzel Mert Demir'den sonra iş eğer abartmaksa ve bağırmaksa seyirciler ya da sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Hı.
Şahan.
Bir dinleyelim.
Ay canım ya.
Hatırlayalım.
Ateşe düştüm ah.
<laughs> Ağzı açık kalıyor.
Ateşe düştüm ah.
Ay Allah'ım ya.
Bir tanıdığıma dedim ki hani o Mert Demir, yani o çevreye de yakın.
Ah. Ha.
Mert Demir dedim bu yapılan yorumlardan falan en çok hangisine kahkaha attı güldü? En çok dedi Şahan'ı beğendi dedi. <laughs> O yüzden bir daha Şahan'ı istedik. O dudakları falan da nasıl yapmış sanki dolgu dudak gibi baksana.
Ama güzel.
Dolgu dudak, dolgu dudak ve estetik deyince
Dudak. Ay deyince de yani bu estetikler yapılır yapılır kabul edilmez değil mi?
yapılır yapılır.
Mesela biz şu an Ayşe sen ne içiyorsun? Kahve içiyorsun.
Kahve içiyorum canım.
Kahve.
Ben de kahve içiyorum. Filtre kahve içiyorum.
Bence sularımızı alalım.
Evet.
Şimdi şöyle bir anons yapacağım.
Buyurun.
Evet.
Bu suyu içtiğimizde bir herhalde VTR süresi sonrasında yanaklarımızda bir gerginlik, dudaklarda bir gerilme, yani su ve genetik olarak estetikli ama böyle lifting etkisi yaratacak.
Evet. Ha. Su geriyor.
Gökhan Özen'le ilgili sevgili seyirciler biliyorsunuz yüzündeki dolguyu, yanaklarındaki o şişliği kabul etmemişti. Göz kapağı operasyonu demişti. Bakın aslında ağlamaktan mı olmuş, ne olmuş, bir değişik bir açıklama yapmış. İlginç, izleyelim.